Ya herkes niye konuşuyor?
Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi büyüklüğündeki ilk depremin ardından tüm imkanlarıyla yardım seferberliğine katılan Osmancık Belediyesi ekipleri afet bölgesinde arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor.
Tamam.
Osmancık'tan giden arama kurtarma ekipleri Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde arama kurtarma çalışmalarına destek veriyor. Osmancık Belediyesi ekipleri AFAD ekipleriyle birlikte enkaz altında kalan bir kadını kurtarmayı başardı.
Yavaş yavaş.
Ekiplerin çalışması sonucu otuz iki yaşındaki Muazzez Aslantaş enkaz altından çıkarılarak tedavi altına alındı.
Haydi abi.
Dur.
Hadi abi.